Temmuz bir tane.
Evet, oyunumuzun ismi nedir oyunumuzun ismi? Hemen verelim.
The Hobbit Kingdom of Middle-earth.
Yani Hobbit filminden esinlenmiş Kabam Games'in yaptığı yine bekle, tıkla, şehrini kur, ordunu yarat. Ordunu yarattıktan sonra multiplayer ve multiplayer olarak başka e, köylere, kasabalara saldır adını verdiğimiz bir oyun. Oyunla ilgili biraz bilgi verelim. Ben de oyun esnasında şöyle bir dolaşayım neler yapabildiğimiz ile ilgili.
Oyun şehir yaratıp savunma ve e, saldırı yapma imkanı bulduğumuz bir oyun. Massive Multiplayer Strategy Action dediğimiz, yani e, multiplayer strateji yapıp aksiyon yapma oyunu. Online olarak binlerce oyuncu ile beraber oynadığımız bir oyun. Oyunda diplomatik ortaklıklar kurabiliyoruz bu oyuncularla, dışarıdakilerle. Goblinler geliyor karşımıza. Onlardan kurtulmak için devasa ordular yaratabiliyoruz. Binaları ve silahlarımızı upgrade, yani güncelleyebiliyoruz, yenileyebiliyoruz.
Gücümüzü arttırmak için yapabiliyoruz.
Aynen öyle. Turnuvalar oluyormuş oyunda. Turnuvalara katılabiliyoruz.
Ben hiç katılmadım ama bayağı da ilerledim oyunda. Oyundan hemen biraz bahsedeyim. Şimdi oyunda zaten e, bir e, araştırma binası yapıp bir akademi inşa ettikten sonra bu akademide değişik şeyler üretebiliyoruz. Yani fertilizer dediğimiz şey gübreleme sistemiyle daha iyi, daha çok yemek yapmamızı sağlayan şey. Daha çok ağaç üretmemizi sağlayan, daha çok e, odun üretmemizi, daha çok e, metal üretmemizi sağlayan şeyler olabiliyor. Ve onun dışında değişik ordular üretebilmek için de burada değişik şeyleri research etmemiz, yani araştırmamız gerekiyor. Bunları araştırdıkça binalarımızı upgrade edebiliyoruz. Aynı zamanda da e, asker üretim e, binamızdan da değişik e, ordular yapabiliyoruz. Şu anda benim ordularımı görüyorsunuz. Ordularımdan işte şimdiye kadar ilerlediğim, bunları yapmak bayağı bir zaman alıyor. Ee, işte Siege Crossbow'lar yapmışım, Dwarf Warrior'lar yapmışım, bir sürü şey yapmışım ki başka yerlere saldırabileyim. Kendimiz hero oluşturabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela şu anda bizim hero'larımıza bakalım. Elimizdeki hero'lar Radagast, Bofur, Saruman, Gandalf, Bilbo gibi adamlarımız var. Ama bu adamlar benim için mesela e, yerlerini söylüyorum. Bu adamlar değişik değişik production'ların başında oluyor ve o production'ların daha iyi yapılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Mesela adamın level'ı beş ise yüzde beş daha hızlı bir üretim sağlıyor. E, adamımızın level'ını atlatmak için de adamımızı orduya verip orduyla başka yerlere saldırtıyoruz.
Ya orduların da kumandanı olabiliyorlar bunlar.
Evet, aynen öyle. Mesela hemen e, şöyle yan tarafta şurada bulunan şeye bakalım. Redwayne diye bir yer var. Level yirmi, altmış iki bin might var. Yani e, benden az. Eğer buraya atak yapmak istersem buradan bir tane hero seçiyorum.
Bofur'la saldırsana. Bofur çok güzel.
Tamam, buffer alıyorum.
Buffer'la next diyorum. Ne kadar ordu yollamam gerektiğini söylüyor bize.
Kocaman yolla.
Evet, kocaman ordu yolluyorum. Çünkü karşı tarafta bir defans olabilir. Çünkü biz orayı araştırmadık. Yani araştırma şey yapmadan evvel, saldırmadan evvel karşı tarafa bir scout yollayıp adamın ne kadar nesi var, neleri var filan diye araştırabiliyoruz.
Bu arada ordularımız giderken şurada paralar harcanıyor galiba.
Evet, aynen öyle ama karşısına geri geliyor. Şimdi burada da bazı her gün daily kazandığımız şeyler var. Mesela yirmi dört saat boyunca atak ratingimi yüzde yirmi arttırabiliyorum. Ya da shield'ımı başka bir hale getirebiliyorum. Mesela saldırıyorum. otuz saniye içerisinde saldıracak. Burada hemen araya bir separatör girelim. Evet, dokuz saniye sonra atağımızla ilgili bir şey yapacağız. Burada mail'imiz var. Mesela mail'le ilgili ben birkaç gündür girmiyordum. Bakıyorum. Ee, Red Vayne beni scout etmiş. Fakat saldırmamış. Ama ben onu şimdi scout et, etmeden saldırdım. Niye? Çünkü cesur yürek oluyorum. Ve adamlarım saldırdı. Bakalım sonucu neymiş? Report Merthan saldırdı. sekiz bin üç yüz altmış iki kişiyle saldırmışım. Karşı tarafta hiç defender olmadığı için sıfır. Yani bütün adamlarım survive etmiş. iki yüz dört bin altın, yüz iki, yüz üç bin yemek, yüz otuz sekiz bin odun ve sıfır metal alarak, yok sıfır taş ve taş da vardı.
Bravo.
Taşı atladık ya. Su, ateş, tahta, taş.
Ateş, su, toprak, tahta.
Toprak, tahta. Ve yüz on sekiz K'da şey almışım. Gayet şahane bir başarıyla. Bütün bu arada birilerine saldırdığınız vakit onlar sizden intikam alabiliyor ve bir klana aitlerse beş altı kişi bir anda üstünüze çullanabiliyor. Hobbit böyle bir oyun. Benim çok seveceğim bir oyun. Ben o oyunu beğeniyorum. Böyle bir oyunu oynar mısın sen Rahancığım?
Ben oynarım.
Tamam, sen oynar mısın?
Oynama.
Biliyorum oynamayacağını. Temmuz hiç alakan olmaz yani.
Benim de oynamayacağımı biliyorsunuz yani.
Evet, böyle bir oyunu bu kadar kısa sürede anlattığım için de beni tebrik ediyorsun değil mi Temmuz? Çünkü dokuz dakika anlatmadım bu sefer.
Evet, bravo, tebrik ediyorum. Seni alkışlıyorum.
Saygılar.
Multiplayer nokta com nokta tr.
Kazandım. İşte bu. Hobbit oyunu fena değil. Müzikler de gayet iyi. Oynamak istiyorsanız oynayın. Multiplayer nokta com nokta tr.